Merhaba hanımlar, çok uzun zamandır beklenen o YouTube videomu sonunda çekiyorum. Sizin için bir ilkbahar makyajı yapacağım ve her ürünü Sephora'da bulabilirsiniz. Sephora'da aldığım ürünlerle size full bir makyaj nasıl yapılır göstereceğim. Hadi beraber başlayalım. İlk başta ölü ciltleri ortadan kaldırmak için ve cildinizdeki pürüzleri, ölü ciltleri hepsini kaldırmak için First Aid'in Radiant Pad'larıyla bu şekil bir güzelce bütün ölü ciltleri ortadan kaldırabilirsiniz. Hepsini bir güzel temizleyerek. Cildinizi temizledikten sonra Glow Recipe'nin tonikini alıp bir güzel elinize bolca alabilirsiniz. Ben buna bayılıyorum ve bunu bu şekilde bastırarak yedirebilirsiniz. Evet, tonerları genellikle bir pamuğa yerleştirip sürüyorlar ama bu hiç öyle değil ve gerçekten cildini hem nemlendiriyor hem çok parlak gösteriyor hemen. Bu Glow Recipe'nin en son çıkanlardan bir tanesi ben bilirsem Cloudberry Brightening Essence Toner diye geçiyor. Cildimizi hazırlamak bitmedi. Tabii ki ondan sonra bir tane nemlendiricim. Nemlendiricim. <laughs> Tabii ki ondan sonra nemlendiricinizi kullanabilirsiniz. Benimki Tatcha'nınki. Bunu bana hediye etmişlerdi. O yüzden kutusu yok. Ama ben bu şekilde kaldırıyorum. Hiç de bir şey olmuyor. Ve çok aşırı derecede nemlendiriyor. Bak nasıl güzel hissettiriyor. Eğer makyajınızın kuru görünmesini istemiyorsanız tabii ki ilk hazırlık çok önemli. Ondan sonra primerimizi ekliyoruz. Bu Milk Hydro Grip. Türkçesiyle fondöten bazınızı ekliyorsunuz. Ve ondan sonra bunların hepsinin kurumasını bekliyorsunuz. Çünkü cildiniz bunu emmesi lazım. Eğer fondötenin üstüne direkt eklersem ve tam kurumadıysa fondöteniniz kalkabilir, tam oturmayabilir. O yüzden şu an biraz bunu bekletirken göze geçelim. Kaşlarımı çok boyamayı sevmediğim için Benefit'in bu Clear Jelly ile hemencik şöyle yerleştiriyorum. Ben bunu çok fazla sürmeyi sevmiyorum, biliyorum. Bazıları bütün kaşlarını böyle kalın bir şekilde sürüyorlar. Ama ben sadece düşmemeleri için ve sadece yerinde durmaları için brow gel'in beyaz durmasını çok seviyorum. O yüzden bu bana yeterli oluyor. Gözünüzün üstüne baz olarak concealer'ınızı alabilirsiniz. Yani göz kapatıcı olarak mı geçiyor? Evet, göz kapatıcınızı, concealer'ınızı alıp baz olarak yerleştirebilirsiniz. Bunu bir fırça ya da bir beauty blender yardımıyla yedirmeniz şarttır. Ben bu Beauty Blender'ın blender ile sadece hafif bir yedirmek istiyorum. Bazınızı yedirdikten sonra Bir tane yumuşak fırça yardımıyla bir tane göz farı alabilirsiniz. Herhangi bir tane olabilir. Çok fark etmiyor. En sevdiğiniz hangisi ya da elinizde hangisi varsa ya da benimki gibi bu Natasha Denona'nınkini kullanabilirsiniz. Ben makyajı yapacağım için Vivian shade'inde bir pembemsi kullanacağım. Bu baz olarak bana çok güzel olacak. Çok yazımsı, çok açık bir renk olsun istiyorum. Çünkü bunun üstüne biraz parlaklık eklemek istiyorum ve tam o yaz havasını, o sıcağın parıltısını vermek istiyorum göz üstlerime. Burada Psychic shade'ini alıp bir parıltı olarak üstüne yerleştireceğim. Gözümün bazını yaptıktan sonra size hem fiyat uygun hem Sephora'da güzel olan bir tane maskara göstereceğim. Bu Size Up. Ve bunun fırçası böyle bayağı bir dolgun. O yüzden kipriklerimi bayağı hem uzun gösteriyor hem de dolduruyor. Coat'la eklemeyi çok seviyorum. Şimdi bunun farkına bakın. Ben çok hoşuma gidiyor. Gözleri tamamladığımıza göre şimdi tekrar cilde gelelim. Bu Milk Makeup'ın Hydro Grip yeni fondöteni. Benimkisi 5 numara ve açalım. Bu hem nemlendiriyor hem de günlük kullanımda çok basit olması gerekiyor ve parlak bir görünüm sağlıyor oluyor. Bu 0'a 70 fırçasıyla yediriyorum. Gerçekten çok nemli parlak duruyor cildim. Ve istesem daha çok kapatabilirim. Daha fazla ekleyerek. Ve gerçekten arasındaki farka bakın. Yaz için, ilkbahar için gerçekten istediğimiz bir görüntü. Gerçekten cildim parıl parıl oldu ve benim bayağı bir hoşuma gitti. Fondöteninizi sürdükten sonra bunu her zaman ters tarafını açıyorum. Bu Nudestix'in krem tarzı bir bronzer. Bunlar daha kolay yediriliyor bana göre. Daha güzel bir görünüm, doğal bir görünüm sağlıyor. Eğer tam doğal bir görünüm istiyorsanız direkt yüzünüze değil de elinizin üstünüze sürmenizi tavsiye ediyorum. Böylece birden belli bir yerde çok fazla ürün olmuyor. Bunu bir güzel ürünü fırçaya yedirebilirsiniz. Böylece her tarafı hemen hemen aynı şekilde yedirilmiş oluyor. Ve bunu direkt böyle yavaşça bu yanak kısmı biraz üstünde, yani kulağınızın bittiği yerden itibaren yedirebilirsiniz yukarı doğru. Çok aşağı doğru yedirmeniz tavsiye etmiyorum. Yüzünüz daha yuvarlak gözükür. Eğer yukarı doğru yedirirseniz yüzünüz daha Lifted. Hadi gelin Lifted'ın Türkçesini bana yazın. Türkçesini unuttum. Daha botokslu durması için de olabilir. Ve çene altına. Eğer çene altına yedirirseniz bu oluşan gıdımız kaybolabilir. <laughs> Ve daha yüzünüz böyle ince duruyor. Burnunuza küçük bir kontur vermek istiyorsanız bunun için de daha ince ve precise, daha ince ve belirgin bir fırça kullanıp burnunuzu kontur yapabilirsiniz. Burnumu daha ince göstermek için küçük bir kontur yaptım. İsmini söylemeyi unuttum. Bu Nudestix'in Bondi Belle krem konturu. Göstermek istedim size tekrar. Aynı markadan Sunkissed yanak farını kullanacağız. Aynı şekilde ben bunu elimin arkasına yedirmeyi tercih ediyorum. Bu şekilde elimizin üstüne ürünü yedirip fırçamızı böyle iyice doldurup direkt yanağa yedirebilirsiniz. Yine aynı şekilde daha yüksek, daha içeri doğru yedirmek isterseniz yüzünüz daha yukarı doğru duracaktır. Şimdi diyeceksiniz ki gözaltı kapatıcısı nerede? Tabii ki bunları yaptıktan sonra sürüyoruz ki burayı eğer daha fazla ürün yedirdiysen, eğer daha yukarı doğru gittiyse kullandığın ürünler, bunu bu şekilde temizleyebilirsin. Hem bunu temizlediğinde farını düzeltebiliyorsun, diğer makyajını düzeltebiliyorsun ve daha belirgin bir görüntüye elde edebiliyorsun. Ve burnumun üstündeki çizgiyi belirgilleştirelim. Söyleyemedim. Ha, söyleyebildim. Belirginleştirelim. <laughs> Neyse, bunu iki şekilde yedirebilirsiniz. Ya fırçayla yedirebilirsiniz ya da Beauty Blender'da yedirebilirsiniz. İlk önce bu bölgeleri yedirelim ki gözaltım iyicene kurusun. Bunlar kapatmak istediğim, burnumu daha ince uzun göstermek istediğim bölgelere ekledim. Alnımızı yedirelim. Burnumu bekleteceğim ve şimdi yavaştan gözaltımı yedirebilirim bir Beauty Blender'ın sayesinde. Ay, ben konuşamadım. <laughs> Makyajımızı pişirme zamanı. Bir güzel pudrayı, bu Huda Beauty'nin ki bir güzel alıyoruz ve pişirmemiz gereken her alanı pişiriyoruz. Neden pişiriyoruz? Çünkü gördüğünüz gibi makyajı pişirince bu hal alıyor. Bak burası daha parlak, daha içine girmeye eğimli, kırışmaya ve kırışıkların içi beyaz kalmaya daha çok eğimli oluyor. Eğer makyajınızı pişirirseniz kırışmaz ve bütün gün kalmasını sağlar. İkisinin farkı böyle. Bitti mi? Yok, bitmedi. Daha var. <laughs> Tower 28'in yeni Hem pişiren hem de aynı zamanda renk katan yeni farını deneyeceğiz beraber. Ben bunu denemek için çok sabırsızlanıyordum aslında. Bu da hem siz görmüş olursunuz hem de ben ürünü ilk defa denemiş olacağım. Kullandığım Samo Spritzer'mış. Hem blur hem de mat bir görüntü elde ediyormuş. Oh. Neyse siz az sürün çünkü çok fazla pigmenti varmış. Ben sevdim. Hem kapattı hem de çok güzel bir görüntü sağladı. Ben bayıldım. Ruj kalemi olarak da Makeup Forever'ın 606 rengini kullanacağım. MAC'in Teaser 68 Locked Kiss rujunu kullanacağım. Bütün gün makyajınızın yerinde kalmasını istiyorsanız üstüne setting spray. Hadi gel setting spray Türkçe. Kalıcılaştıran spreyimizi sürelim. Bu All Nighter Urban Decay'den. Bunu bir güzel yüzümüze spreyliyoruz. Hem o pudrayı yediriyor hem de bütün gün makyajımızın kalmasını sağlıyor. Türkçe makyaj vlogumun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki makyajım ne olsun, nasıl bir şey görmek istersiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.